Merhaba, ben Ela. Bugün Evrim Ağacı ile birlikte gündüzleri ayı neden görebiliyoruz bunu öğreneceğiz. Bugün bize eşlik edecek olan arkadaşımız Eddie. Merhaba Eddie.
Merhaba Ela.
Gündüzleri ayı neden görebiliyoruz? Bunu öğrenmeye hazır mısın Eddie?
<laughs> Evet, çok merak ediyorum.
Tamam o zaman küçük bir hatırlatmadan hemen sonra başlayalım Eddie. Evrim Ağacı bize karanlığı bilimle fethet diyor. Eğer siz de bilim öğrenmek isterseniz evrimağacı.org adresini ziyaret edebilirsiniz.
Ayrıca yazar Martin McGuigan'a ve çeviren Mert Karagözoğlu'na teşekkür ediyoruz.
Evet haklısın Eddie. Kocaman teşekkürler. O zaman hadi konumuzu öğrenmeye başlayalım. Ayı bazen tıpkı gece gördüğümüz gibi gündüzleri de görebiliriz. Çünkü ay gündüzleri de güneşten aldığı ışığı yansıtmakta ve dünyaya olan yakınlığı nedeniyle de gündüz vakti de gezegenimizde gözle görülebilecek kadar parlak kalabilmekte. Sonuçta ay, güneşten sonra görebildiğimiz en parlak gök cismidir.
Madem güneşten sonra görebildiğimiz en parlak gök cismi, o zaman neden gündüzleri her zaman göremiyoruz ki?
Bunun etkileri var diyebiliriz Eddie. Ay dünyanın atmosferi ve yörüngesinden ötürü gündüzleri her zaman görünür olamıyor. Yani eğer ki dünyanın bir atmosferi olmasaydı ay her zaman görünür olurdu. Tabii ki ay bazı evrelerinde konumu nedeniyle görünürlüğünü kaybedebiliyor. Örneğin yeni ay evresinde ayın aydınlık tarafı dışarı, karanlık tarafı ise dünyaya bakıyor. Bu da ayın dünyadan görülemeyeceği anlamına geliyor.
Bu yeni ay evresi hangisiydi? Neye benziyordu?
Yarım görünen C şeklinde gibi olan ay evresiydi.
Aa, anladım. Aynı şey gibi yani. Gülümseme ya da yarım kesilip ardından yenmiş ve geriye kabuğu kalmış karpuz gibi.
Haklısın. Evet, <laughs> öyle de denebilir. <laughs> Yani bu evrede ay bu şekilde göründüğünde karanlık taraf dediğimiz gibi dünyaya baktığı için ayın dünyadan görülemeyeceği anlamına geliyor.
Peki parlaklığa göre bakacak olursak, yani az önce söyledik, ay güneşten sonra gelen en parlak gök cismi. O zaman onun da gündüz vakti güzelce parlayıp görünmesi gerekmiyor mu?
Evet doğru, öyle söyledik. Ama şunu unutma Eddie. Ayın ışığı güneşten geliyor.
Aa, anladım. Güneş de her zaman gündüz vaktinde oluyor.
Evet, haklısın. Bu yüzden ayın gündüz vakti dünyadan görülebilmesi için güneşten saçılan ışıktan daha güçlü bir şekilde parlaması gerekiyor. Bu birazcık da zor oluyor tabii ki.
Tabii ki öyledir. Sonuçta senden çok daha parlayan bir şeyle karşı karşıya kalıyorsun.
Evet, çok doğru söylüyorsun. Ayrıca yeni ay evresinde güneşin saçtığı ışık ayın bu evrede saçtığı ışıktan daha parlak oluyor. Yani yeni ay evresinin ardından ay 2-3 gün boyunca dünyadan görülemiyor.
Aa, anladım, çünkü güneş daha parlak olduğu için ay görünmüyor.
Evet, doğru. Anlamana çok sevindim. Güneşten gelen ışık geceleri görebildiğimiz diğer yıldızlardan ve tabii ki aydan kat ve kat daha parlak ve bu gök cisimlerinden gelen ışığın çoğunu çoğu zaman tamamen bastırıyor. Ancak aydan yansıyan ışık bazen gündüzleri de görülebilecek kadar parlak olabiliyor.
Ve bu sayede biz de gündüzleri güneşi görebiliyoruz.
Evet, yine çok haklısın, doğru söyledin.
Peki bunlardan başka ayın gündüzleri görünmesini etkileyen bir şey var mı?
Ayın gün ışığındaki görünürlüğünü mesela mevsimler, ayın evreleri, hava durumu gibi diğer faktörlerden etkilenebiliyor Edi.
Aa, anladım. Benim bir sorum daha var. Hani dedik ya yeni ay döneminde yani yeni ay evresinde ay birkaç gün görünmüyor dedik 2-3 gün boyunca. Peki ay hangi günler görünüyor? Yani kaç gün görünüyor?
Ay yıl boyunca ayın ortalama 25 günü gün ışığında görünebiliyor Edi. Bu günlerin dışında aynı az önce söylediğimiz gibi yeni ay ve dolunay evrelerinde görünmüyor. Bu evrelerde görünmemesinin sebebi ay yeni ay evresinde güneşe yaklaştığı için görülemiyor. Dolunay evresinde ise gün batımında doğması ve gün doğumunda batması sebebiyle yalnızca geceleri görülebiliyor.
Biliyor musun Ela, ben bu konuyu çok iyi anladım.
<laughs> Buna çok sevindim Edi. Zaten konumuz burada sona erdi.
Aa, öyle mi?
Evet, tüm bu bilgiler için Evrim Ağacı'na kocaman teşekkür ediyoruz.
Konumuz burada sona erdiyse o zaman podcast'imiz de burada sona erdi değil mi?
Evet, haklısın. Podcast'imiz burada sona erdi. Ama başka konularda, başka podcast'lerde tekrardan birlikte olacağız. Tekrardan görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Diğer podcastlerde görüşmek üzere. Öğrendiklerinizi tanıdıklarınıza anlatmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.